Evet sayın seyirciler, şu anda Kahramanmaraş'ın ve ülkemizin en etkili sivil toplum örgütlerinden olan MÜSİAD Kahramanmaraş Şubesi bayramlaşmasındayız. Şu anda Şerafettin Özcan Başkanım ve MÜSİAD üyeleri, yönetimi şu anda bayramlaşma için MÜSİAD'da hazır bulundular. Tabi buradan sonra da protokol bayramlaşması için Milli İrade Meydanı'nda Büyükşehir Belediyesi ve Valiliğimiz tarafından organize edilen bayramlaşmaya katılacaklar. Evet sevgili başkanım, şu anda bugün bayramlaşmanızı yaptınız. Çok sayıda üyenin katılımıyla. Neler söylersiniz efendim?
Evet, üyelerimize teşekkür ediyoruz. Hepsinin bayramlarını tebrik ediyorum. İnşallah güzel günlerin olacağı, geleceğin mutlu ve huzurlu olacağı bir bayram havasında geçmesini diliyorum bayramımızın. Bütün İslam alemine, Türk dünyasına bayramımızın hayırlı ve mübarek olmasını diliyorum.
Evet efendim, siz de bugün bayramlaşmada MÜSİAD heyetini yalnız bırakmadınız. Hem sizleri tanıyarak bayramla ilgili düşüncelerinizi alalım.
İsmim İlyas Çam. Bayramlaşmak için MÜSİAD'da arkadaşlarımızın ziyaretine geldik. Bayramlarını kutladık. Herkesin bayramı kutlu olsun.
Teşekkür ediyoruz efendim. Evet efendim.
Müjdat Büyükçıkırıkçı, Kahramanmaraş MÜSİAD üyesiyim. Tüm İslam aleminin bayramını tebrik eder, hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum.
Teşekkür ediyoruz. Evet efendim, siz de buradasınız yine.
Evet, İbrahim Aksüyek. Biz de tüm İslam aleminin ve hemşerilerimizin bayramlarını tebrik ediyoruz. İnşallah hayırlı nice bayramlara eriştirmesini Yüce Allah'tan niyaz ediyoruz.
Evet. Evet, genç kardeşimiz de burada.
Alparslan Çınarlıdere. Tüm İslam alemine Kurban Bayramı'nı kutluyorum. MÜSİAD ailesi olarak da bütün memlekete hayırlı olmasını diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Evet sayın seyirciler, biz bayramlaşmaya gelen dostlarımızın, MÜSİAD ailesinin görüşlerini almaya devam ediyoruz. Hem Engin Bey de hem başkan yardımcısı hem de Haber 344'ün ekonomi editörü. Efendim bayramımız kutlu olsun. Siz de buradasınız. Neler söylersiniz?
İyi yayınlar. Engin Bozacı, MÜSİAD Başkan Yardımcısı. Bayram demek birlik, beraberlik, bütünlük demek. Tüm Kahramanmaraş'ımızın ve ülkemizin mübarek Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum. Hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Evet kardeşim.
Merhabalar, Nasuh Damarcıoğlu. Tüm Türk İslam coğrafyasının Kurban Bayramı'nı en içten dileklerimizle kutluyoruz. Herkese saygılar.
Teşekkür ediyoruz. Evet, MÜSİAD'da buyurun efendim.
İsmim Muhammed Kara. Tüm İslam aleminin Kurban Bayramı'nı kutlarım. Bu vatanımıza, milletimize inşallah hayırlı kurban bayramlarını diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Evet.
Ali Özdemir, MÜSİAD Kahramanmaraş Şube Başkan Yardımcısıyım. Tüm üyelerimizin, şehrimizin, ülkemizin ve tüm İslam aleminin mübarek Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Tüm insanlığa, tüm Müslümanlara huzur, sağlık, mutluluk ve başarı getirmesini diliyorum. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz. Evet kıymetli kardeşim.
Emirhan Emiroğlu, MÜSİAD Yönetim Kurulu üyesiyim. Tüm İslam aleminin ve vatandaşlarımızın mübarek Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum inşallah.
Çok teşekkür ediyoruz.
Evet, aksaçlardan biri daha. <laughs> Buyurun siz de.
İsmim Şevket Müdür, MÜSİAD Başkan Yardımcısıyım. Tüm İslam aleminin mübarek Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Herkese hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Evet sayın seyirciler, gördüğümüz gibi MÜSİAD'da birlik beraberlik hakim. Gerçekten bir kardeşane hava var. Ülkeye dair güzel düşünceli insanları bir arada görmek bizi de Haber344 olarak mutlu ediyor. Herkese hayırlı bayramlar diliyoruz. Hayat haberdir. Haber her yerde. Haber 344'te her yerde diyoruz.